Sönmede yurtumun üstünde tütehler sonacak. O benim milletimin yıldızını parlayacak. O benimdir o benim milletimin direncim. Hakka Tapan milletimin İstiklal Ben Ecem Dembe'yim dedi Hür Yaşadım Hır Yaşarım Hangi Çılgın Bana Zincir Kuracaktır şaşarım. Küpremiz Şey Gibiyim Benden İçin Aşarım Yırtarım Dağları Enginlere Sılmam Taşarım Karnına Poğazını Sardım ...belki yarından da yakın. Bastığın yerlere çamrak diyerek geçme, tanı! Düşün, altında binlerce kefensiz yatanı.

ゆりゆ